Milimetrik bir farkla kazadan kurtulduğum bir videoda fren bakımlarının öneminden bahsetmiştim. Bu bakım için çok sıcak olan yanlış bir gün seçmiş olsam da sonuç gayet güzel oldu. Hadi videoya geçelim. Aracı krikoyla kaldırdıktan sonra güvenlik için altına bir sehpa koyuyorum. Bu arada bu sehpa iki ton taşıyan bir sehpa ama diğer tekerlekler yere bastığı için çok problem olmuyor. Tekerleği ihtiyacım kadar kaldırdıktan sonra krikoyu birazcık boşaltarak yükün sehpanın üstüne binmesini sağlıyorum. Bu sayede yük sehpadayken hidrolik kriko güvenlik için duruyor. İşe öncelikle bijonları sökerek tekerleği dışarı çıkartmakla başlıyorum. Bu arada her ne kadar dört tekerleği birden videoya koymak işime gelecek olsa da işlemlerin tamamı aynı olduğu için sadece tek tekerleğe yaptığım işlemleri koyuyorum. Burada bijonları sökmek için dört yüz elli Newton metrelik bir bijon makinesi kullanıyorum. Kaliper ve balataların hali içler acısı. Kaliperi tutan iki tane civatayı çıkartmak için köşe somun sıkma makinemi kullanıyorum. Çıkan ilk civata bu halde. Aynı şekilde ikinci civatayı da çıkartıyorum. Bunları montajlarken temizlemek üzerine bir peçetenin üstüne çıkartıyorum. Bu noktada balataları değiştirecek olsaydım fren pistonunu geri iterek çıkartabilirdim. Ancak balataları tekrar kullanacağım için zarar vermemek amacıyla pistonu itmeden çıkartmaya çalışıyorum. Günümüz balatalarında asbest kullanımı yasaklandığı için çok fazla toz olma olayı var. Eğer balata üzerinde toz kanalı varsa yapacak çok fazla bir şey yok. Balataları yerinden çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi daha önceden üzerine sürdüğüm gres bir yanık tabakası oluşturmuş. Çünkü ısıya dayanıklı bir gres kullanmamıştım. Diğer balatayı da çıkartıyorum. Balatanın ayaklarının metal bölgeye bastığı kısmı zımparalıyorum. Balata bu metal yüzey üzerinde kayıyor. Dolayısıyla ne kadar pürüzsüz olursa o kadar iyi olur.
Buralarda da balata spreyini balatalar ve kaliper üzerinde kullanmanın keyfini yaşıyorum. Esas olay bu pimlerde. Pimlerin körük içerisinde ileri geri hareketi kısıtlıysa esas elden geçmesi gereken kısım burası. Bu pimleri de güzelce temizliyoruz. Özellikle tepe noktalarında kurumlaşmış kirleri fazla abartmadan bir zımpara yoluyla kaldırabilirsiniz. Aynı şekilde pim körüklerinin içini de temizlemeyi unutmayın. Diğer pim için de aynı işlemleri yapıyorum. Balatanın yüzeyini yine çok fazla abartmadan zımparalıyorum. Bu arada bu bilinen marka bir balata ya da umarım öyledir. Bilinen marka balata diye aldık. Belki de Endonezyalı arkadaşlar yapmıştır, bilemiyorum. Ön taraflarda toz kanalı yok. Sadece arka balatalarda toz kanalı var. Tabi taş motoruyla bir kanal açılabilir ama ben o risklere girmiyorum. Balataları güzelce zımparaladıktan sonra balata spreyiyle de temizliyorum. Diğer balata için de aynı işlemleri yapıyorum. Bu sefer ısıya dayanıklı ve fren için üretilmiş gres kullanacağım. Bu arada sponsorlu sponsorlu falan filan yok. Bayağı cepten aldım her şeyi. Bol bol sürüyorum. Pimi güzelce yağlıyorum.
Daha sonra yağladığım pimi körüğün içerisine ittiriyorum. Pimin körükten dışarı taşmamasına dikkat edin. Bu kısım az da olsa uğraştırabilir. Pim yerleştikten sonra ileri geri hareketini kontrol edin. Rahatça hareket edebiliyor olması lazım. Diğer pim için de aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Zamanında dört harfli Çin sitesinden aldığım piston itme aracını kullanıyorum. Bizde piston itme aracı ne arar kardeşim diyorsanız onun da çözümünü birazdan göstereceğim. Eğer öyle bir aracınız yoksa bu şekilde de pistonu itebilirsiniz. Pistonu böyle itmek de mümkün ama balataya zarar vermemeye dikkat etmelisiniz. Dikkat, bu işlemleri yaparken fren hidroliği kapağı açık olsun. Metalin metale değdiği kısımları yağlamak amacıyla balatanın arka kısmını da yağlıyoruz. Kaliteli balatalarda burada bir pabuç var. Hatta bu balatada da var ama ne kadar işlevsel tartışılır. Tabi bu işlemleri yaparken balatanın ön tarafına taşmayacak ya da gelmeyecek şekilde dikkatli yağlama yaptığınıza emin olun, yoksa çok eğlenceli anlar yaşayabilirsiniz trafikte. Diğer balataya da aynı işlemi uyguluyorum. Son olarak cıvataları da temizliyorum. Temizlik işlemi tamamlanınca biraz yağ sürüyorum. Arap yağı bol bulun, neyse. Burada kaliperi yerine yerleştirirken körüklerin sıkışmadığına emin olmalısınız. Parmağınızla biraz ittirerek yerleştirirseniz bir problem yaşamazsınız. Eldiven taktığım da gayet iyi oldu gerçekten.
Cıvataları elle tutturup birkaç tur döndürüyorum. Balataların pabuçlarının metalin üstünde kaydığı noktaya bir parça gres sürüyorum. Burada da az bir miktar kullanmakta fayda var, yoksa disk yüzeyine sıçrayabilir. Köşe somun makinamla cıvataları sıkıyorum. Cıvataları tutturduktan sonra en son tork anahtarıyla ilgili değerlerde sıkacağım. Bu arada arka tekerleklerdeki tek fark tam şu noktada bir yay olması. Burada kaliperi çıkartırken bu yayı yukarı çektirmeniz gerekiyor. Geriye kalan prosedür tamamen aynı. İşlemler tamamlandıktan sonra pistonların balataları itmesi için freni birkaç kez pompalıyoruz. Fren hemen sertleşmeye başlayacaktır zaten. Daha sonra arabayı çalıştırıp ilk testlerinizi düşük hızlarda gerçekleştirin. Tüm bijonları makineyle en düşük torkta sıktıktan sonra bir tork anahtarıyla ilgili değerlerde sıkıyorum. Biraz perişan olduk ama bu işi de başarıyla tamamladık. Bana destek olmak için videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.